Evet Fatih abi, parayı aldım. Oraya varmak üzereyim.
Pekala dayısının yeğeni. Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi? Ama benim kadar değilsin. Elinde o çantayla kiminle buluşacak acaba? Ve çantada ne var? Umarım kıyafetleridir. Ve buluşacağı adamla kaçar. Babamın kör güveni fena kırılacak. Bunu duyunca çok şaşıracak. Kaçışını kutlamak için Zeyn Abdullah ve arkadaşları bu gece sabaha kadar kutlama yapacak.
Ayat. Kim bu Rocky? İyi tanıdığın biri mi?
Evet, bir kere görüşmüştük.
Ayat. Sen aklını mı kaçırdın kızım? Birini bir kere görmekle tanıyamazsın.
Ama bir insanın karakterini anlamak için bir kere konuşmak yeter. Bak, bu da onun kartviziti. Kendi şirketi var. Yani düzgün biri olmalı. Bir çekim için gelmiş. Bombay'li bir modeli var, bir de Bhopal'den istedi. Aslında ben de emin değilim. Bunu yapmalı mıyım bilmiyorum. Ama şu var ki ailemin maddi durumu çok kötü. Eğer çalışma ortamını beğenmezsem veya şüphe çekici olduğunu düşünürsem o zaman da vazgeçerim. Lütfen bundan sonra bu konuyu açmayalım artık.
Merak edecek bir şey yok. Al şunu.
Bu taraftan.
Rocky nerede?
Burada bekleyin, olur mu?
Tamam.
Ayat, ya senden de öyle şeyler giymeni isterlerse?
Hayır. Bunu yapamayacağım. Annem, sen açsana.
Hayır Ayat, konuş onunla yoksa senden şüphelenebilir.
Alo?
Neredesin sen?
Anne, Raju ile beraber alışveriş yapacağız biraz.
Alışveriş mi? Nereden çıktı bu Ayat? Biliyorsun, gereksiz harcamalardan uzak durmamız gerekiyor.
Merak etme anne.
Modele buraya gelmesini söyleyin. Işık kontrolü yapın. Işıklar tamam.
Ayat, neydi o sesler? Neler oluyor?
Bir televizyon dizisi çekim için pazarda set hazırlıyorlar.
Sakın kalıp seyretmek istediğini söyleme bana. Kim bilir nasıl insanlardır. Başıboş tipler olabilirler. Dinle. Hazır pazara gitmişken sebze alışverişini de sen yap.
Tamam.
Kapatıyorum.
Bunu yapmak istemiyorum. Gidelim artık.
Tamam.
Ayat? Aa, gidiyor muydun? Benimle gel. Hadi gel, gel. Hop. Aa, bak şuna. Ne diyorsun? Ne oldu? Güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Aa, tamam. Peki ya bu nasıl?
Bu da çok güzel.
Aa, bunları hazırlayın olur mu? Aa, baban nasıl? O iyi mi?
Rahatsız olduğunu nereden bildin?
Nasıl mı? Geçen günkü sohbetimizde söylemiştin.
Şimdi çok daha iyi.
Ben ona iyi bakacağından eminim. Ama şunu unutma. Büyüklerimiz biz çocuklar için çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar. O yüzden yaşadıkları sürece onlara iyi davranmak hepimizin görevi olmalı. Değil mi? Pekala, sen gidip hazırlan artık, tamam mı? Çekimlere başlayalım. Hadi bakalım, birazdan görüşürüz.
Zeyn arıyor. Affet Allah'ım. Ona yine yalan söylemek zorundayım. Dinliyorum.
Bir de utanmadan tavır koyuyor. Neredesin?
Seni ilgilendirmez.
Dinime küfreden Müslüman olsa bari. Dayın seni soruyor da.
Dayım mı? Alışverişte olduğumu söyle. Bir saate dönmüş olurum.
Yalancı, bu defa suçüstü yakalandın dayısının yeğeni. Neredesin şu an?
Neden soruyorsun?
Bir sebebi yok, merak ettim sadece. Sen de bir kez düzgün cevap versen ölür müsün he?
Dayımla konuşayım o zaman.
Ne?
Nerede olduğumu ve ne zaman döneceğimi ona söylerim.
Hay Allah. Babam banyoda. Çıkar çıkmaz seni yine ararım. Ezan sesini telefonda duymuş olabilir mi acaba?
Zeyn'le konuşurken ezan sesi geliyordu. O da buralarda olabilir mi? Hay Allah. Ne diye takip ediyor ki beni? Hemen yeni bir plan yapmalıyım.
Alo?
Fatih abi, seninle buluşmam kolay olmayacak gibi. Kırmızı posta kutusunu görüyor musun?
Posta kutusu mu? Ha evet, gördüm.
Çantayı yanına bırakıyorum. Sen de oradan al.
Tamam, tamam.
Kimdi o? Ve o çantada ne vardı?
Bir çanta dolusu, bir çanta dolusu para. Bunu hemen anneme söyleyeyim. Anne, anne. Ah, burada da yok. Belki çıkmıştır. İçeriden su sesi geliyor. Banyo yapıyor olmalı. Bunu söylemek için can atıyorum. Anne! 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 Anne, hemen çıkman lazım. Çünkü bugün sana getirdiğim haber ayaklarını yerden kesip dans ettirecek ve artık kabul edeceksin. Bu işleri kimsenin benden daha iyi beceremediğini, Nefise'den bile daha iyiyim, harikayım. Bir an önce çık oradan, anlatmak için sabırsızlanıyorum.
Şaziye? Suraya Hanım'ın ayaklarını yerden kesecek haber nedir? Bir de Nefise'den iyi olduğunu söylediğin şey ne? Çok merak ettim. Şaziye, sana bir soru sordum.
<laughs> Gülüşümden bahsediyordum baba. <laughs> Nefise benimle asla boy ölçüşemez.
Uzat.
<laughs>
Buraya bunun için mi geldin?
Evet. <laughs> Aslına bakarsan baba, annem bize hep bunu telkin eder. Gelinler hep böyle neşeli, şen şakrak olmalı der. Ben de bu ailede bunu en iyi yapan kişiyim. Herkesten çok gülen biriyim diyecektim. <laughs> Ama o Bhopalli kız. Yani demek istediğim Alya. Alya ve Nefise neredeyse hiç gülmüyor. Hepsi bu. <laughs> Baba? Annem nerede?
Evde yok. Dışarı çıktı.
O zaman ben artık gideyim baba. <laughs>
Muhtemelen bana çok kızmıştır. Bugün onu kandırdım çünkü. Ama bana kim olduğunu sorarsa o zaman ne söylerim? Her neyse. Onu orada gördüğümü açık etmesem daha iyi. Hüzünlü gibisin. Hayırdır, eski sevgililerinden birini mi hatırladın?
Nerede o çanta?
Çanta mı? Hangi çanta?
O çanta. Evden çıkarken yanındaydı.
Evden çıkarken çantam mı vardı?
Ha. Pazarda mı unuttun yoksa?
Evet, dükkanda unutmuşum.
Tamam, gidip alalım o zaman.
Hayır, ben gidip alırım daha sonra.
Neden? Çünkü çantayı dükkanda unutmadığını sen de çok iyi biliyorsun, öyle değil mi?
Hay Allah, çantayı abisinin aldığını görmüş olabilir mi?
Ne vardı çantada? Kıyafet mi? Makyaj seti mi? Yoksa aşk mektupları mı?
Uzatma. Çantadakiler seni ilgilendirmiyor Zeyn. Üstelik saat 7.30'u geçeli çok oldu.
Kimdi o?
Kim?
Çantayı verdiğin adam.
Şükürler olsun. Zeyn abisi olduğunu bilmiyor. Orada başka biriyle buluştuğumu sanıyor. Anladım. Sen beni takip ediyordun.
Evet, buna mecburdum. Dayısının yeğeninin ne işler çevirdiğini bilmek zorundaydım. Kimdi o?
Takip ettiğine göre kim olduğunu da görmüş olman gerek. Ne diye bana soruyorsun?
Senden bir cevap istiyorum.
Bırak gideyim Zeyn.
Önce cevap ver.
Canımı yakıyorsun Zeyn.
Cevap vermeden gidemezsin.
Senin derdin ne Zeyn Abdullah? Başından beri söylediğim bu değil miydi? Odamdan ve hayatımdan çık demedin mi? Birlikte geçireceğimiz günlerin sayılı olduğunu söylemedin mi? Farz et ki biriyle tanıştım. Bunu niye sorun ediyorsun?
Evet, bir çocukla tanıştın. Çantada da aşk mektupları vardı. Söylesene. Şimdi tatmin oldun mu? Mutlu musun? Kızgın mısın? Aklın mı karıştı? Nasıl oldu da beni böyle birden sahiplendin? Yoksa sen bana aşık mı oldun?
Kimdi o adam?
Beni takip ettiğine göre her şeyi görmüş olmalısın. O zaman ne soruyorsun?
Cevap ver bana.
Bırak beni Zeyn.
Önce cevap ver.
Zeyn, canım yanıyor.
Cevap almadan bırakmayacağım.
Sorunun ne Zeyn Abdullah? Günde kaç kez odandan gitmemi, hayatından çıkmamı söylüyorsun. 27 gün kaldı, 26 gün kaldı, 20 gün kaldı. Yeni biriyle tanıştıysam bundan sana ne? Evet, orada biriyle buluştum. Çantada da aşk mektupları vardı. Cevabını aldın mı? Ne oldu? Mutlu musun? Kızgın mısın? Kafan mı karıştı? Birden niye böyle sahiplenmeye başladın? Yoksa bana aşık mı oldun? Ne o? Senin bana sorduğun soruları ben de sana soramaz mıyım?
En çılgın rüyalarında bile sana aşık olabileceğimi düşün.
Çok güzel. Beni sevmiyorsun, ben de seni sevmiyorum. O zaman bu tartışma niye? Her kimle buluştuysam, çantayı her kime verdiysem ya da çantanın içinde ne olduğu umrunda olmamalı.
Ben sadece yanlış anlaşılma olmasın istedim. Bana bütün gerçekleri söyle. Sana yardım ederim. Sonuçta hayatımdan çıkıp gideceğin günü iple çekiyorum.
Bunun için 18 gün kaldı. Bir aylık anlaşmamız geçerli. Sonra buradan gidip gitmeyeceğime ben karar vereceğim. O zamana kadar o adamın kim olduğunu ve çantadakileri merak et. Allah'a şükür beni kuyumcudan çıkarken ya da Fatih abiyle görmedin. Keşke sana o çantada para olduğunu ve bunun Fatih abiyi kurtarmanın tek yolu olduğunu söyleyebilseydim. Kesin olan tek bir şey var Zeyn Abdullah. Eğer hayatından çıkacak olursam senden hiçbir şey almayacağım. Hatta her şeyimi sana verebilirim. Buna söz veriyorum.
Neden bu kadar gerginsin? Bu çok kolay. Rahatla, endişe etme. Burada yabancı yok. İçecek bir şey ister misin ha? Soğuk ya da sıcak bir şey. Hayır mı? Sakin ol. Bu çok basit, tamam mı? Müziğin keyfini çıkart. Nasıl poz veriyordun? Böyle yapsana. Tamam.
Mükemmel oldu. Kameram sana aşık oldu.
Mükemmel bir işti. Al bakalım. Tam 25.000 rupi. Sahte değil.
Çok teşekkür ederim.
Neden bana teşekkür ediyorsun ki? Emeğinin karşılığı bu. Benimle bir kahve içer misin? Güzel.